Evet sevgili dostlar, Furkan suresinin dokuzuncu bölümüne devam ediyoruz. altmış üçüncü ayetten başlıyoruz. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Rahman'ın has kulları yeryüzünde vakarla yürüyen cahiller onlara laf attığı zaman selam deyip geçen kullardır. Gecelerini Rablerine secde ederek huzurunda durarak geçirirler. Ey Rabbimiz derler, bizi cehennem azabından uzak tut. Çünkü onun azabı tükenmeyen bir azap, acıdır. O cehennem ne kötü bir yerleşme ve kalma yeridir. Yine o iyi kullar harcama yaptıkları zaman ne saçıp savururlar ne de cimrilik ederler. Harcamaları bu ikisi arasında makul bir dengeye göre olur. Onlar Allah ile birlikte başka bir tanrıya tapmazlar. Haksız yere Allah'ın dokunulmaz kıldığı insan hayatına kıymazlar. Zina etmezler. Zira bilirler ki bunları işleyen kimse günahını yüklenecek. Kıyamet gününde ona azabı kat kat verilecek ve alçaltılmış olarak o azap içinde ebedi kalacaktır. Ancak tövbe edip inanarak erdemli işler yapanın durumu başkadır. Allah böylelerini kötü hallerini iyiye çevirecektir. Allah çok bağışlayıcı, çok merhametlidir. Evet, kim tövbe edip erdemli davranırsa bu durumda gerektiği şekilde Allah'a yönelmiş olur. Yine anılan o iyi kullar asılsız şeylere şahitlik etmezler. Boş ve manasız davranışlarla karşılaştıklarında onurluca çekip giderler. Kendilerine Rablerinin ayetleri hatırlatıldığında o ayetler karşısında körler ve sağırlar gibi bilinçsizce davranmazlar. Onlar, ey Rabbimiz derler, bize mutluluk getirecek eşler ve çocuklar bahşet. Bizi muttakilere önder yap. İşte bunlar zorluklara katlanmalarının karşılığı olarak cennet konağıyla ödüllendirilecek. Orada sağlık ve esenlik dilekleriyle karşılanacaklar. Orada sonsuzca yaşayacaklar. Ne güzel bir yerleşme ve kalma yeri. De ki o inkarcılara, kulluğunuz ve niyazınız olmasa Allah size ne diye değer versin? Siz onun dinini asılsız saydınız. Onun için artık bu yakanızı bırakmayacak. Azim olan Allah doğru söyledi.
Tefsiri altmış üç ve altmış altıncı ayetler. Buraya kadar geçen ayetlerde inkarcıların çeşitli batıl inançları, yanlış, haksız ve zararlı davranışları zikredilerek eleştirildikten sonra surenin neticesi mahiyetindeki bu son ayetler grubunda da Allah'ın sevdiği kulların üstün nitelikleri özetlenerek bir tür karşılaştırma yapılmaktadır. Burada nitelikleri sıralanan kullar belirtilen iyi özellikleri dolayısıyla Allah'ın rahmet ve sevgisini kazandıkları için onun Rahman ismine izafe edilerek anılmışlardır. Bu sebeple İbadurrahman tamlamasını Rahman'ın has kulları şeklinde vermeyi uygun bulduk. Ağırbaşlılık şeklinde çevirdiğimiz altmış üçüncü ayetteki hevn kelimesi tefsirlerde genellikle sekinet, vakar, rıfk, yumuşaklık, tevazu ve bu anlamların hepsini içeren hilm kavramıyla açıklanmış. Bunun Kur'an'ın sık sık atıfta bulunduğu cahiliye Arabının temel karakteri olan kibirli, gururlu, zorba anlamındaki müstekbir kelimesinin zıttı olduğu belirtilmiştir. Ayette müminlerin kendilerine sözlü sataşmada bulunanlara selam diyerek, yani esenlik dileğiyle karşılık verdikleri bildirilmekte. Bu suretle bir bakıma putperest Arapların ortak zihniyetini ifade eden cahiliye ile müminlerin ortak zihniyetini ifade eden İslam'ın karşıt kavramlar olduğu ima edilmektedir. Buna göre sözlü sataşmalarla sergilenen alaycı ve küçümseyici tavırlar cahiliye zihniyetinin kendini beğenmişlik, küstahlık, hoyratlık, saldırganlık gibi tutumlardan oluşan barbarlık ahlakını Müslümanların bu sataşmalara selamla karşılık vermeleri de onların barışçı ilkelere dayalı uygarlık ahlakını göstermektedir. Nitekim bazı çağdaş araştırmacılar cahiliye terimini kısaca barbarlık, İslam terimini de hilm kavramıyla bağlantılı olarak uygarlık şeklinde açıklamaktadırlar. Ayrıntılı bilgi Kur'an'da insana verilen değer. Mustafa altmış yedinci ayet. Gerek bu ayette gerekse bundan sonraki ayetlerde Rahman'ın has kullarının yani Müslümanların ne gibi kötülüklerden uzak durdukları anlatılırken dolaylı olarak ama ey inkarcılar, ama ey inkarcılar siz bunların hepsini yapıyorsunuz şeklinde örtülü bir eleştiri de getirilmektedir.
Tefsirlerde çoğunlukla israf netice, nicelikteki aşırılıktan ziyade nitelikteki aşırılık, yani Allah'ın rızasına uygun olmayan, ona isyan sayılan yollara sağduyunun ve kamu vicdanının uygun bulmadığı şekillerde harcamada bulunmak. Cimrilik ise imkanları el verdiği halde Allah rızasına uygun olan yerlere harcama yapmaktan kaçınmak şeklinde açıklanmıştır. Makul bir denge diye çevirdiğimiz kavam kelimesi de israftan ve cimrilikten uzak olarak gereken yerlere gerektiği kadar harcamada bulunmak demektir. altmış sekizinci ayet. Her türlü iyilik Allah'ın birliğini kabul edip yalnız ona kulluk ederek, onun hoşnutluğunu gözeterek, herhangi bir çıkar peşinde olmadan bir ibadet anlayışı ve özverisiyle yapıldığı takdirde Allah katında değer kazanacağı için ayette tevhid inancına vurgu yapılmakta. Özellikle bu inançla insan hayatına saygı ve zinadan sakınma, yani iffet ve namus duygusu arasında ilişki kurulmakla da imanın ahlak üzerinde etkili olduğu, imanla ahlak arasında kesin bir ilişki bulunduğu ima edilmektedir. Razi'ye göre ayette insan hayatına saygılı olmanın asli bir görev, bir ilke, haklı sebeplerle savaşma, nefsi müdafaa gibi haklı durumlarda adam öldürmenin ise istinai, istisnai haller olduğunu işaret edilmiştir. altmış dokuzuncu ayet. İlgili ayet ve hadislerde iyiliğin karşılığının kat kat fazlasıyla verileceği fakat kötülüğün cezasının katlanmayacağı bildirilmektedir. Nisa kırk, En'am yüz altmış, Şura kırk. Şu halde Zemahşeri, Razi gibi bazı müfessirlerin de dedikleri gibi ayette belirtilen günahları işleyenlere bunun azabının kat kat verileceği bildirilmekte. Bir günahın cezasının katlanarak verileceği değil, şirk, katil, zina gibi suçların cezalarının birbirine ekleneceği açıklanmaktadır. dokuzuncu bölümümüzün de sonuna geldik. İnşallah onuncu bölümde buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.